Rüyada şeytani bir yaratık görmek, genellikle içsel korkular, bastırılmış duygular veya yaşamınızdaki olumsuz enerjilerin bir yansıması olabilir. Şeytani varlıklar, bilinçaltınızdaki karanlık, korku, suçluluk veya kaygıları simgeler. Bu tür bir rüya, çevrenizdeki olumsuz kişilerden veya durumlardan etkileniyor olabileceğinizi veya kendi içsel çatışmalarınızla yüzleşme zamanının geldiğini gösterebilir. Şeytani bir yaratık, aynı zamanda hayatta karşınıza çıkan engeller, zorluklar veya size zarar vermek isteyen enerjilerle de ilişkilendirilebilir. Eğer rüyanızda şeytani yaratıkla bir mücadele veriyorsanız, bu kişisel gücünüzü ve direncinizi test etme, korkularınızla yüzleşme arzusunu simgeliyor olabilir. Öte yandan bu tür bir yaratığı yenecek gücü bulduysanız, bu yaşamınızdaki olumsuzlukları aşmak için gerekli içsel